Normalde bizim tek yaptığımız işe dört tane herif girişmiş. Yani biz bunları çocuğun ödevlerini yaptırırken yapıyor. İşte Allah öyle donanımlı yaratmış kadınları. Bir de kadınları beğenmezler. Hamur bile yoğrulunca dört beş saat dinleniyor, biz dinlenemiyoruz. Banyoya giriyoruz, bir banyo yapalım diye duşakabini yıkayıp çıkıyoruz. Çıkarken de makineye çamaşırları atıyoruz. Çocuğun ödevlerini yaptırırken en sevdiğimiz diziyi takip edebiliyoruz. Hem Milli Eğitim Bakanlığı'yız, hem şefiyiz. Yani aklınıza gelebilecek her şey biziz. Kadınlar olmasa erkekler yemin ediyorum bir gün bir saat yaşayamaz. Sonra da dönerler kadınları beğenmezler. Siz ne iş yapıyorsunuz akşama kadar? Yaptığınız bir temizlik. Eline versen bir gün şu evi, far görmüş tavşan gibi baka kalır. Neyse çok sinirlendim. Yine kahve içmem lazım. Siz bu Reels'i izlerken ben kahve içip uzaklara dalacağım.
Gördüğünüz gibi balon gibi muhteşem bir şekilde bazlamalarımız kabardı.
Normal.